Umut Bey'e bir hediye, hediyemiz olacak.
Yalova Emniyet Amirliği'ne bağlı trafik ekipleri merkez ve il genelinde alkol kontrolü gerçekleştirdi.
Geç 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 geç. Tamam. Ee, arabadan iki dakika inin. otuz altı promil alkollüsünüz. Bir bilgi dolduracağız.
Yalova Emniyet Amirliği Trafik Şube ekipleri merkezde alkol ve asayiş uygulamalarını artırdı.
Hayırlı akşamlar.
Uygulama sırasında trafik ekip görevlileri sürücülerin alkol almamalarını ve kontrollü araç kullanmalarını istedi.
Onlar buraya.
Trafik kazalarının başta gelen nedenlerinden birinin alkol olduğunu dile getiren görevliler sürücülere uyarılarda bulundular.
Umut Bey'e bu ikaz düdüğümüz. Kim hata yaparsa çalacaksın. Babanı da uyaracaksın hata yaptığı zaman, tamam mı? Ee, bu da sana özel bir kimlik kartı. Dedektif kimlik kartımız.
Alkollü araç kullanan sürücülere denetimlerde cezai işlem yapılırken sürücü belgelerine el konuldu. Bölgelerde yılbaşı günü de dahil denetimlerin sürdürüleceği bildirildi.